Evet arkadaşlar, şimdi Furkan'ı otelde bıraktık. Yayın aç... Ay bunlar niye sesli konuşuyor bu kadar? Otelde bıraktık, yayın açıyor. Ben de şuradan asansör çağırayım. Birazcık sokakları dolaşacağım sizinle beraber. Bakalım nasıl. 12. katta kalıyoruz bu arada, efsane. Ama otel manzaramız pek yok. Bir de asansörler hep içindeki daha önce gittiği için biraz geç geliyor falan filan. Havada çok çok sıcak. Umarım güzel bir video çıkarabilirim bu arada arkadaşlar. Bakalım. Of var ya, şu otelden dışarı çıkınca sıcak bir klima üflüyormuş gibi suratınıza, aynı o şekilde. Aşırı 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 zor bence. Burada insanlar nasıl yaşıyor, buna nasıl alışmışlar hiçbir fikrim yok. Ve mesela çok fazla video çekmek istiyorum. Çok fazla çekmek istediğim şeyler var ama insanda enerji falan gerçekten bırakmıyor bu sıcaklar. Ya daha doğrusu sıcaktan mı, nemden mi, yoksa hani 34 derece falan aslında böyle ekstrem ekstrem bir sıcak değil ama nem de çok, bir de hava kirliliğinden sanırım böyle nefes alamıyorsunuz gibi falan oluyor. O yüzden de böyle aşırı zorlanıyor insan. Su gibi olacağım zaten. 5 dakika sonra şurada beni göreceksiniz. Su gibi olacağım. Sabah zaten Furkan'la bir dolaşmıştık. Yine su gibi döndük. Hemen biraz üstümüzü başımızı değiştirdik. İşte elimizi yüzümüzü yıkadık. Kendimize geldik. O yayına geçti. Ben de sizinle bir tur daha atayım dedim. Sesler. Umarım gezebilirim yani çok sıcak olduğu için. Hemen otelin yanında bir tane cadde gördük. Böyle bir alışveriş caddesi mi diyeyim. Yani böyle tatlı bir sokaktı. Sizi şimdi oraya götüreceğim. Belki birkaç dükkan falan gezeriz hep beraber. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, böyle çok tatlı, şirin bir cadde. Bu arada burada çok fazla şapka ve güneşten korunmak için şeyler kullandıkları için böyle özel büyük kocaman storelar var bunlar için. Şurası 7/24 açık marketlerden birisi. Bizim A101 tarzı ve içinde her şey var. Sim karta kadar her şey satılıyor içerisinde bu arada. Şu an niye bu kadar kalabalık bilmiyorum. Bu arada sabah daha kalabalıktı. Şu an saat burada öğlen 3 gibi. Burası bizim böyle takı tokacılar gibi falan bir yer sanırım.
Tabii birazcık burada mahremiyet ve güvenlik de ön planda olduğu için hani çok fazla insanların gözüne sokarak da video çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü hoşlanmıyorlar burada bu tarz şeylerden. Hatta buradaki telefonlar, eğer buradan telefon satın alırsanız sessizde bile olsa kamera açıldığı zaman bir ses çıkartıyormuş yani. Bilmiyorum, almadım ama Japonya ve Kore'de böyleymiş. Hani kayıt alındığı veya fotoğraf çekildiği anlaşılsın diye kamera açıldığında böyle bir ses çıkıyormuş. O kamera klik sesi var ya, o ses. Mesela şu an yanımda bir tane dükkan var, gözlükçü ama böyle el yapımı gözlük satıyor galiba, ahşaptan falan. Üzerine yazmış ki fotoğraf falan çekmeyin diye yazmış direkt mesela. O yüzden böyle birazcık buralarda video, yani sokakta video çekmek de zor. Sadece o anlamda değil, şey işte sıcak zaten çok <laughs> etkilediği için bakın. Yani biraz böyle <laughs> seslendirme videosu gibi size daha çok etrafı göstermek istedim kendimdense. Mesela burada kıyafetler 25 bin, 26 bin won falanmış. Ben şeylerini bilmiyorum. <laughs> Karşılıklarını bilmiyorum. Bu arada burada çok fazla böyle şey var. 1+1, 3 artı işte bir alana bir bedava, 3 alana bir bedava. Marketlerde falan da suda ne bileyim herhangi bir şeyde çok fazla var. Sürekli bir şeyler alana bir şeyler bedava. Amca herhalde dua ediyor yukarı bakarak bir şeyler yapıyor mesela. Allah kabul etsin <laughs> diyelim amca. Burada çanta. Hani böyle birazcık Kadıköy'ün ara sokakları, Çilek Sokak falan oluyor. Herhalde öyle bir yer burası bir tık daha. O tarz şeyler var. Şurası bir AVM gibi bir yer galiba. Aa, şey varmış bakın içeride Korean beef olan şey, Kore barbeküsü gibi. Ay düşüyordum. Buraya girelim, gelin. Hadi girelim. Acaba video çekmeme bir şey derler mi? Korkuyorum bir polis gelip şey yapacak <laughs> diye. Yasak olduğu için sürekli her şey. Bu arada burada çekeceğim çok fazla içerik var aslında kafamda ama bir türlü toparlayamıyorum. Aa, burası Kakao Friends şey galiba. Dükkanı sanırım. Burada çok meşhur. Ama ben Kakao Friends'in kafesine ayrı olarak gideceğim. Ama burada da böyle bir dükkanı var bu arada. Bu Kakao Talk bunların bizim WhatsApp'larımız gibi bir şey. Onu kullanıyorlar. Yani WhatsApp yok galiba burada. Onu kullanıyorlar sadece. Ve hani onun her şeyi, emojileri, işte şu şeyleri falan hep farklı olduğu için onlara özel ayrı kafeler, işte sokaklarda şey figürleri, böyle büyük kocaman şeyleri falan var. Bayağı meşhur yani burada onlar. Sanırım o da o dükkanlardan bir tanesi. Kakao ile alakalı bir şey yazmıyordu ama sarı renkti ve o da sarı renk yani. Ve içindeki figürler çok benziyordu. <laughs> Bence aynısı olabilir. O yüzden öyle bir şey söyledim. Ama bunun ayrı kafesine inşallah gideceğim yani mutlaka. Gitmek istiyorum.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar demin dediğim gibi hani çok fazla kendimi çekmeyeyim, size daha çok sokağı, daha çok buraları göstermek için arka kamerayla çekip etrafı size gösteriyorum. Haberiniz olsun. Yani bunu bir şey olarak algılamayın. Daha fazla bir size görüntü sunabilmek için öyle çekeceğim arkadaşlar. Buralarda da böyle küçük anahtarlıklar, hediyelik. Ay Furkan da yokken bir güzel para harcayalım. Her şeye karışıyor. Bu ne kadar acaba? Şundan çok lazım bu arada. Ay inmedi kamera. Şundan aşırı lazım. 18 binmiş. Onu ben Furkan'a gidince 18 binin ne kadar para ettiğini sorayım. Bunu gelip alayım buradan. <gasps> Küçükken şundan bizim orada da vardı. Hatırlıyor musunuz? Küçükken oynuyorduk bu. 5000 won. Ay keşke ben bir de bunların parasını bilsem. Ne güzel olacak ya. Furkansız dışarı çıkmak zormuş. Ama ben gidince sorarım bunları. Yazabilirsem ekrana hani TL karşılıklarını yazarım. Ama o toptan hatırlıyorum biz küçükken vardı. Bir de ben her şey alacağım bunlardan mesela hatıra olsun diye. Bunlar böyle çayı böyle şeylerde içiyor galiba. Mesela bu çok geleneksel bir Kore şeyi. Yeşil çay, matcha falan içiyorlarmış bunlarda. Çok değişik. Ay içinden kadın çıktı, korktum.
저거 영어로 알아들었지. 이건 무전여행 중이라고.
Dünya geziyormuş galiba. Onun için destek işte istiyor. Çok da rahatlatıcı, huzur verici bir ses bence bu arada. Bu da şey, sol taraftaki böyle pişmaniye gibi bir şey ama ne bileyim Kore tatlısıymış. Geleneksel ama yemedik. Bilmiyorum yer miyiz? Fiyatını falan da bilmiyorum. Ben biraz yeni tatlara açık değilim arkadaşlar. Yani yeni bir şeyler deneyemiyorum maalesef. Ay burada çok güzel porselen, seramik neyse artık o tarz şeylerden var. Yeni şeyler deneyemiyorum. Furkan da deneyemiyor. O yüzden burada zaten genelde hep böyle bilinen fast food zincirlerinden falan besleniyoruz. Zor geliyor bize. Aa, burada da o tarz şey var bakın. Bunlar böyle şey ya, çizgi filmin karakterleri, yani çizgi filmde yaşıyor gibiler. Her şeyleri böyle rengarenk, pembe pembe.
Burada böyle bir Kore marketi gibi bir yer var. İçeriye bir bakalım nasılmış, video çekebilir miyiz bilmiyorum. Şöyle bir dolanalım içeride. Neler var neler yok. Buradan girelim. Ay keşke, ya hiçbir şey anlaşılmıyor gerçekten. Yazılardan falan hiçbir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Yani Google Translate'in o görsel şeyini kullanmak zorundasınız. Mesela sular nasıl bilmiyorum. Gazlı gazsız var mı burada onu bilmiyorum. Şunlar ne bilmiyorum. Süt gibi bir şey herhalde bunlar. Hiçbir şeyin de çevirisi yazmıyor. Mesela ben bu ramen almak istiyorum. Bakıyorum şeylere. Aa, bu neymiş bak. 9200 ne be? Çok pahalı 9200 galiba. Daha çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Ramen almak istiyorum ama hani acılı ben çok yemiyorum. Çünkü bunlarınki çok acılı falan. Mesela şunlara bakın. Tabii bir tane market videosu detaylı gelecek bu arada arkadaşlar. Yani bakın. Bunların hepsini tek tek size şey yapacağım ama şimdilik öyle bir göstermek için yaptım. Hani içinde ne olduğuna dair, yani nasıl bir şey, domuz eti var mı, acı mı, tatlı mı, ne hiç bilmiyorum. Bu ne? Bu ramen de değil, bu başka bir şey. Makarna <laughs> gibi. Bu ne ya? İşte ne olduğunu anlayamadım henüz ama bunlardan yemek ve denemek çok istiyorum. Detaylı bir size market videosu çekeriz. Burası güzelmiş bayağı bunun için. Burada bile çekebiliriz yani bayağı büyük. Daha önceki girdiğimiz marketler birazcık küçüktü. Ya mesela o 24 saat açık falan değil mi? Oralar biraz küçük. Ama bu gayet güzel, büyük video çekilebilecek düzeyde. İzin verirlerse içeride bir video çeker, fiyatları falan bir konuşuruz. Burası da sanırım 2500 woncu. Her şey 2500 won galiba burada içeride. Ama ne? Bu arada burada anahtarlık falan çok satılıyor. Yani bu tarz böyle telefon süsleri, anahtarlıklar, işte şöyle şeyler galiba daha çok telefonda kullanıyorlar da çok fazla satılıyor. Bak bunda 1500 wonmuş bu.
Bu arada içeride işte her şey 2500 wondu. Sadece bir iki tane bir şey 1500 wondu. Ve sadece böyle telefon tutacağı değil de telefon süsü mü deniyor, böyle telefona takılı. Şu an rüzgar esiyor mesela arkadaşlar, sıcak esiyor. Bildiğiniz böyle klimayı sıcak açıp karşısına oturduğunuzu düşünün. Öyle bir rüzgar esiyor. Nefesim kesiliyor yani, o kadar <laughs> söyleyeyim size. Bu dükkandan mesela bir tane karşıda var. Yani sadece bu tarz şeyler satıyor. Anahtarlık, işte bu telefona takılan süslerden, toka falan, o tarz şeyler satıyor. Garip geldi bana yani. Çok büyük çünkü sadece öyle bir dükkan için bence çok büyük yani, bilemedim. Ama demek ki arz talep meselesi çok tutuluyor ki resmen çaprazlamasına iki tane açmışlar. Hatta birkaç yerde daha gördüm yani. Bayağı tutulan bir şey demek ama öyle telefonların da ellerinde böyle çok süslü püslü de görmedim. Bilmiyorum <laughs> ne yapıyorlar onları. Biraz daha sokaklara devam o zaman. Şimdi şuradan girip magnet alacağım. <laughs> Furkan yanımda olmadığı için aman oradan alma, onu yapma, bunu yapma diyemeyecek. <laughs> Tabii inşallah güzel bir magnet bulurum. Fiyatları neymiş ona bakalım bir de. 4000 won. 4000 won. 4000. 4000 ne kadar acaba? 4 dolar gibi bir şey mi? Oha, biraz pahalı oluyor. 3 dolar olsa mesela. Oo, çok pahalı değil mi ya sanki magnet için, ama çok güzelmiş. Neyse ben bunları Furkan'a sorayım. 4000 won biraz pahalı oluyor ama şu çok hoşuma gitti. Şöyle bir şey alırım. Hem Kore'yi temsil eden. Zaten yakın burası hemen oteline. Ay şunlara bak. Bu ne, kediler için falan mı? Çok tatlı. 3000 wonmuş. Evet, indirim varmış. Ne bu? 5000 won indirim, küpe falan. Ay hiç de öyle bir kız olmadığım için. Ya ben anlamadım zaten, herkes Kore'de böyle bakım ürünü şu bu bir şeyler alıyor. <laughs> Makyaj malzemesi, bakım ürünü. Bu arada ben de alacağım şemsiye. Bak şemsiyelerde şey varmış, UV protection. Yani güneş ışını koruması falan. Ama onun için almayacağım tabii ki. Yağmur geliyormuş. Bak şunlar falan da güzel. There is a lot inside yazmış. İçeride daha çoğu var diye. Magnetlerinde öyle mi? Evet öyle galiba. Ama 4000. Ay işte bunlardan giyeceğiz Furkan'la bu arada arkadaşlar. Bu büyük için olan yani, çocuk için olan değil. Şapka mı alsam bir de? Şapka kaç? 14.000 won.
Ben en iyisi burada fiyatları böyle bir gözüme kestireyim. Sonra dönünce telefondan çevireyim. Kaç TL ediyorlar. Ne kadar ediyorlar da kazıklanmayayım. Sonra Furkan'ın dilinden düşemem kazıklandığım için. 10 kere söyler bana kazıklandın kazıklandın diye. Aa, bunu galiba kızlar bunları seviyor işte. Şu adamları. Bunlar ünlü olmalı. Aa, açacak anahtarlık, bak bunlar da güzelmiş. Ben buradan bir şeyler alırım. Aa, şunlardan alırım. Şunlar çok iyi. Bunlardan alabiliriz. Bunun için Furkan'ı getireceğim ama. Güzel bir alışveriş yaparız buradan. Hoşuma gitti buradaki şeyler bak. Heh, ben bunlardan almak istiyorum işte hatıra olsun diye. Kore'den aldığımız ama kırılır mı uçakta bilmiyorum. Uf, çok ağır. Aşırı ağır ama bunlardan alacağım. Bak bir de şöyle tekila bardakları biriktirmeye başlayacağım. Bizde aslında şey koleksiyonu var. Koleksiyon demeyeyim de işte birkaç tane gittiğimiz ülkelerin Starbucks'larından hani o şehre özel şeyler almıştık. Buradan da aldık. Ama böyle ben küçük tekila bardağı tarzı şeyler falan da almak istiyorum. Böyle ne kadar çok şey biriktirirsem, hani sadece magnet, yani magnet biriktiriyoruz genelde zaten dolapta hani magnetlerimiz var ama bu tarz böyle daha anısı olan şeyler de biriktirmek istiyorum. Mesela o çay tabağı çok güzel bir şey. Kore'den aldığın belli olan, hani evinin her köşesine koyabileceğim bir şey yani. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Umarım yani güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Size böyle bir otelimizin çok yakınındaki bir sadece sokağa gezdirmek istedim. Tabii ki de daha videolar gelecek. Bu arada normalde her pazar geliyordu videolar ama burada olduğumuz için daha sık video gelecek. Haftada birkaç tane belki. Çok da terledim, su gibiyim. Kusura bakmayın bu yüzden <laughs> arkadaşlar. Böyle bir kanter içindeyim ama size dediğim gibi videolar gelecek. Daha birçok içerik var kafamda, yani çekmek istediğim birçok şey var. Umarım rahatça çekebilirim. Bu sıcaklarda birazcık zor ama. Şimdi ben biraz <laughs> otele döneyim, bir rahatlayayım <laughs> arkadaşlar. Gerçekten çok sıcakladım. Hem de şu para işlerine falan bir bakarım. Sonra yarın falan da gelir buradan alırım ben onları. Çok beğendim. Belki alırken story atarım Instagram'a. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben oradan daha tabii fazla şeyler paylaşabiliyorum anlık paylaştığım için. YouTube'a da abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.